Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle beraber video çekeceğiz. Brawl Stars videosu. Lan ne diyeceğimi unuttum. Neyse lan boşver. Kulübümün adı Zort. Sakın buradaki mesajları okumayın. Neyse hemen bir maç atalım be. Şimdi benim en iyi oynadığım mod. Ama bunda ne yapmamız lazım? Bende buz yok mu ya, buz? Buz varmış ya. Buzum yok benim. Angelo'yu o zamana. Acaba Angelo'yu Spike'la değiştirsem kazık mı yerim? Yoksa kazık mı yemem mi? Aa, çikolata. Çikolata. Oğlum dünyanın en güçlü takımına karşılar şu an bu arada. Larry ve Lawrie var. Yakından atıcı var. Yukarıdan atıcı var. Benim gibi noob var. Evet noob. Dur şimdi izleyin. Benim gibi mükemmel bir basketbolcu nasıl basket oynar? Ne oldu lan? Oha! Oha! Üçlük attım lan. Lan! Halay çek oğlum. Woohoo! Şimdi bunu da oynayayım lan, adamın hiper şarjı var. Kaç! Allah'tan adam mal çıktı. Ben de Jason hiper şarjı var. Ben bu adamdan daha iyi kullanıyorum hiper şarjı bu arada. Sen beni bulamadı. Aa. Neyse ben video başlığında çıkardım. Hadi bay bay. Şimdi yenilebiliriz abicim. Ben video başlığını çıkardım artık vallahi. Sıradan bir Brawl Stars günü. Larry ve Lawrie ile az önce aksesuarını kullandı ve aksesuarı tam kullanırken adam mı öldü? Şahidim, adam gözümün önünde öldü. Oha! Oha! Mini pipi. Lan. Aa, hemen birini çağırmam lazım la. Ben tek oynayamıyorum oğlum. Rambo be. Acaba bu kostüm kaç taş? 1000 taş. Şimdi bende 5 taş var. Lan! Lan! Şimdi ben sizi tokatlamaya kalacağım. Sezonun bitmesine ne kadar kalmış lan?
13 saat. Bunun videosunu yarın atacağım. Herkes oyuna girsin. Saat 9'da videom olacak. O videoyu bir yer zamanlarda izleyebilirsiniz. Tam sezonun bitiminde videosunu çekeceğim. Neyse o video, bir sonraki videoyu da verdiğimize göre bir maç daha atalım. Ama bu sefer Edgar'la değil. Gözümü kapattım şu an. Seçiyorum bir karakter. Azıcık yukarı gideyim, aşağı gideyim. Yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı. Şöyle aşağı indir. Kim lan bu? Gus sesi mi bu? Ha evet, Gus'muş. Kısa menzilli savaşlar genelde süper olur çok. Tamam abicim. İyi de ben Edgar'ı niye o zamanlar kafta kullanıyorum lan? Madem yakın vuran savaşçılar çıllar çalar iyi. Ben niye nakavtta kullanıyorum o zaman? Huyu. Oha! Oha, ben Gus'la çok iyi oynuyormuşum. Niye benim Gus'um çok kötü lan? As bayrakları. Lan adam ne kadar noobmuşsun. Lan bana verin topu abicim. Bana verin. Bana verin. Coşalım azıcık ya. Bana verin. Coşmamız lazım. Kalkanımı bastım. Vurdum. Çıktı baba. Çıktı baba. Kal gelme oğlum. Oğlum balık köpeğisi. Dakika bir gol bir. Aa, öldüm. Ya bu köpek balıkçıları ne yapıyor orada? Hocam bir şey söyleyeceğim. Top dibinizde, siz niye almıyorsunuz lan? Herhalde mallar. Lan! Oo! Bu da çok güzeldi lan. Ben baskette şov yapıyorum. Basketbolun kurucusu bilmem bilmem bir şey bir şey James. Ben az önce LeBron James'e mi gönderme yaptım? Ver lan o topu. Ver lan o topu oğlum. Oğlum kaç. Oha. Aha. Burayı ben sıksın. Hayır. Hayır. Öldür onu Rosa. Rosa bize hayatında tek bir iş becer dedik. Onu da beceremedim mi gerçekten ya? Heh. Piu. Lan ben bu Gus'un ultisini niye hiç... La hayatta Gus çıkaranı 2 ay oldu. Ama ben Gus'un ultisini hala anlamadım. Gus'un ultisi ne ya? Gus'un ultisi hasar vurmuyor. Kalkan bastırıyor sadece. Ben de o ultiyi hiç kullanmıyorum bu arada sanırım. <gasps> Of, 2 puan daha aldım bunu. Ya ben basketçi çıkmışım ya. Ben LeBron James'mişim ama adımı yanlış koymuşlar. Şimdi bir şuradan da bir basketimizi atalım. Lan atamadık be. Şov yapacaktık ne güzel. Albay Raf, onu sakın attırma. Onu attırmam ben. Onu attırmam ben. Lan bu ulti ne işe yarıyor oğlum? Hala anlamadım lan.
Gelmeyin oğlum. Oğlum. Gokli. Şimdi ben bunu bitirdim. Ben bunu bitirdim. Ben bu ulti ne işe yarıyor oğlum? Gokli mokli. Smaç basma. Vuruş bebeğim. Oha. 12. Ulan bir tane hesaplama yapabilseydim. Bu ne lan? Benim yan hesabımda gümüşteydim. Altında gizemli. Ben bir tane kulüpteydim bir ara lan. Şuradan hemen yukarı. Aa. Kulübün adı bu. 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 Benim etiketimde Q2 U8 R G Q8V. Eğer böyle bir savaşçı kartı görürseniz bu benim demektir. İsmimle bir tane taktik. Bir sonraki videomun ne olacağını söyledim. O zaman herkese bay bay arkadaşlar. Herkese görüşürüz diyorum. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bye.